Değerli izleyenler, Azerbaycan ordusu Ermenistan'a ait bir karakolu imha etti. Şimdi o görüntüler geliyor ekranlarınıza. Evet, Azerbaycan ordusu Ermenistan'a ait bir karakolu imha etti. Görüntüler şimdi ekranlarınızda. Evet değerli izleyenler, Azerbaycan ordusunun Azerbaycan ordusunun imha ettiği yerler, özellikle Azerbaycan ordusunun Ermenistan'a ait bir karakolu imha ettiği görüntüler geliyor ekranlarınıza. Daha birçok bölge hep yeni yeni geliyor şu anda görüntüler. Özellikle Tor hava savunma sistemi, askeri araçlar, bunun yanında karakollar ve daha sayabileceğimiz birçok şey. Ama şunu unutmayın, Ermenilerin tespit ettiğimiz yedi yüz otuz dört tane askeri tesisi irili ufaklı mevcuttu. Evet, Karabağ'da tespit edilen unsurların sayısı yedi yüz otuz dörttü. Hiç az bir sayı değil açık, açıkçası. Hiçbir az sayı değil ve bu konuda büyük bir teyakkuz hakim. Azerbaycan'ın bölgede önemli ve kuvvetli bir atılım yaptığı ve bölgeden gelen haberlerde yoğun ateş gücüyle, büyük bir ateş gücüyle saldırdığı haberleri bütün herkeste heyecan oluşturdu. Evet, üçüncü Karabağ Savaşı başladı. Hankendi'ye füze yağıyor. Hankendi ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Hankendi şaşkın, Hankendi'de halk panik içerisinde. Daha çok paniklesinler, daha çok paniklesinler. Şimdi size bir haber daha vereyim. Hankendi ve Hocalı yolunun yakınındaki Ermeni silahlı kuvvetlerinin ve işgalcilerin dördüncü Piyade Tugayı Azerbaycan ordusu tarafından vuruldu. Evet, Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın piyade Tugayını vurdu. Şimdi o görüntü gelecek ekranlarınıza. Lütfen dikkatle izleyin. <coughs> Değerli izleyenler, Azerbaycan ordusunun vurduğu yerler şu anda duman tüten bölgeler var. Piyade Tugayı'nın oradaki lojistik binaları ve yerleşim yerleri vuruluyor ve hızlı bir şekilde vuruluyor değerli izleyenlerim. Nefes aldırmıyoruz. Nerede ne var ne yok her şeyi etüt ettik. Her şeyi planladık. Hankendi'yi çok özledik. Hankendi'yi çok özledik. Hankendi'yi çok özledik. İnanılmaz bir heyecan söz konusu. Evet, hepimizde büyük bir heyecan var. Hepinizde var biliyorum ama hepimizde büyük bir heyecan var. Bölgede bir savaş kokusu geliyordu. Büyük bir savaş kokusu vardı ve bu savaş kokusu artık oluşuyor. Artık yakışıyor ve bu bizim için çok önemli. Ve şu, bu güzel haberi sizlere vermek çok önemli. Bakın, kahraman askerleriniz, dünyanın en iyi askerleri. Keyifle izleyin. Şehit de vermeyeceğiz inşallah. Gönlümüzden geçen o. Şehit de vermeyeceğiz. Amacımız bu. Şehit de vermeden kazanmak. Şimdi tekrardan Hankendi civarındaki çatışmalardan görüntü getiriyorum ekranlarınıza.
Akıncı SİHA'lar Hankendi üzerinde.
Ժողովուրդ, արագացրեք։
Akıncı SİHA'lar Hankendi üzerinde. Gördüğünüz gibi güçlü ve etkili, bir o kadar caydırıcı adımlar atıyoruz.
Ժողովուրդ, արագացրեք։
Büyük bir panik yaşıyor Ermeni piyadeleri. Çok büyük bir panik yaşıyorlar. İnanılmaz bir taarruz var. İnanılmaz bir taarruz var.
Ժողովուրդ, արագացրեք։
Bütün dünya şanlı Azerbaycan ordusunun gücüyle tanış- tanışıyor. Bu ordunun gücü ve kudretiyle tanışıyor. Azerbaycan ordusunun yetenekleriyle tanışıyor. Hepsi şu anda bu ordunun gücüne şahit oluyor. Muhteşem bir orduya sahibiz. Muhteşem bir orduya sahibiz arkadaşlar.
Ժողովուրդ, արագացրեք։
Birkaç gün önce biletlerini erkenden alanlar vardı. İşte bunlar var ya bunlar. Bunlar akıllı olanlar. Bunlar akıllı olanlar. Paşinyancı olanlar. Bunlar diasporacı olmayanlar. Hemen kaçtılar. Baktılar ki burada telef olacağız. Gideriz Ermenistan ordusuna katılırız. Bunların hepsi Ermenistan ordusuna gitti. Hankendi'yi boşalttılar. Bir kısmı, tabii ki hepsi değil ama bunlar akıllı olanlar. Aynen Harutyunyan gibi. Ama Harutyunyan gidememiştir gibi. Nereye sığındı dersiniz? Rus sözde barış gücüne mi? Belki onlar <laughs> yanlarına bile almamış olabilirler. Evet, Hankendi operasyon başladı ve bu operasyon çok büyük bir operasyon. Bu operasyon önemli bir ses getirecek operasyon. Çünkü topraklarımızı alacağız ve Azerbaycan bayrağını Hankendi'de tekbirle, evet tekbir vererek göklere çekecek askerlerimiz. Şu anda dikkat ederseniz e, haropların sesi geliyor değerli izleyenler. İsterseniz haropları biraz izleyelim. Haropların sesi güzel geliyor. Yeni aldığımız bilgiler ek haropların da uçuşa geçtiği ve düşmana büyük bir azap yaşattığı yönünde. Düşman ne yapacağını, hangi köşeye döneceğini, nereye kaçacağını şu anda şaşırmış vaziyette. Toplu teslim olmalar olabilir mi? Olabilir arkadaşlar.
Ermeni işgalcilerin toplu teslim olma durumları yaşayabiliriz. Toplu teslim olma durumlarına şahit olabiliriz. İnanılmaz derecede dağıldılar, demoralize oldular, şaşkın bakkala döndüler. Ne yapacaklarını, ne diyeceklerini bilemez oldular. Evet, diyorum ya, geliyordu gelmekte olan ama anlayamadılar. Sesleri duyuyorsunuz.
Drone, drone.
Bu seslerin hepsi bunların korku nöbeti. Azerbaycan ordusunun özellikle birinci Karabağ Savaşı'ndaki halkın yollanışını dikkate aldığınızda, çektikleri o azapları, o eziyetleri dikkate aldığınızda bu ne durumdur değerli izleyenler? Hankendi demiştim sizlere. Hankendi, Hankendi, Hankendi. Ve yirmisinde harekat beklediğimi, A B D e, ve Ermenistan arasındaki talimlerin biter bitmez bu harekatın başlayacağını, bu askerlerin vurmadan dönmeyeceğini sizlere söylemiştim. Bu asker şöleni yapmadan dönmez. Bu şanlı askerler düğünü yapmadan dönmez dedim.
Drone, drone.
Başkumandan Aliyev, Azerbaycan'dan, özellikle Hankendi'den bir tekbir bekleyecektir ve Hankendi'nin kutlamasını da özel yapmasını istiyoruz. Sadece odadan yumruk kaldırarak değil, Hankendi kutlamasını çok daha özel yapmasını istiyoruz, yürekten istiyoruz.
I see smoke there.
Vurulan bölgelerde ne yapacaklarını bilemez oldular. Azerbaycan Hava Kuvvetleri Hankendi mevkisindeki ana yollardaki tüm Ermeni mevzilerini vuruyor. Ve bu bir güç gösterisi değerli izleyenler. Ben seni adım adım izledim. Adım adım nerede ne yaptığını gördüm. Ve seni cezalandırıyorum demekti. Evet, öyle yaptık. Şu anda çevredeki yerleri vuracaksın ki içeri giresin. Çevredeki tüm hatları vuracaksın ki içeri giresin. Çevredeki tünelleri vuracaksın ki içeri giresin, değil mi? Biz kaybımızı en aza indireceğiz. Tankları hemen sürerek bölgede olası bir duruma izin vermeyeceğiz. Tankları yollarız ama daha sonra daha büyük bir felaketlerle karşı karşıya kalırız. Bunlara izin vermeyeceğiz değerli izleyenler. Şanlı Azerbaycan ordusunun kahramanlıkları, şanlı Azerbaycan ordusunun bölgedeki seslenişi ve duruşu devam ediyor. Evet, çok güçlü ve etkili adımlarla yoğun bir sirkülasyon gerçekleştiriyoruz. Yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Azerbaycan. Şu anda çatışmalar devam ediyor. Sizleri bilgilendireceğim. Sizlere devamlı bu bilgileri aktaracağım. Çünkü bölgede çok geniş bir taarruz var.
Yerləşən.
Bütün kritik noktaları vuruyoruz. Yayını yeni açanlara söylüyorum. Hankendi odaklı gidiyoruz. Hankendi ana arterleri ve belli viyadükler içerisindeki askeri tesis, askeri araç ve hareketlenmeleri vuruyoruz. Adım adım izliyoruz ve müjdemi isterim. Akıncı TİHA'lar Hankendi üzerinde, Haroplar Hankendi üzerinde, Hankendi üzerinde Grad füzelerimiz ve kısa kısa balistik füzeler ve Çınar füzeleri. Belli yerleri yıpratmak ve tünelleri tabii ki etkilemek amacıyla sığınak delici mühimmatlarda kullanılabilir. Su yirmi beş uçaklarına takılan akıllı mühimmatlara şu anlık ihtiyaç yok. Ermenistan'dan cevap gelmiyor. Paşinyan'dan yardım gelmiyor. Sıkıştılar iyice. Gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.